Öncelikle videoya başlamadan önce kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Hmm, niye bana bu işkenceleri yaptırıyorsun? Ne güzel asansörde kalmıştım. Asansörde kalsaydım bundan daha iyiydi. <laughs> En son nerede kalmıştık? Aha, hatırladım. Dur, ne olur dur. Yalvarıyorum dur. Hmm, dur diyorsan ben de durma. Ay. Ya, kaçma gel buraya. Hmm. Vuramadın ki, sırtıma çarptı. <laughs> Ama kanlar akıyor. Kan kaybından öleceksin. Au. Ne yapıyorsun lan sen? Şılık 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 şılık. Aa. İşte böyle ölürsün. Şunu da saplayayım yüzüne. Kafama sapla bak. Mideme sapla. Öyle çok hızlı ölürsün. Eğlencenin hiçbir yanı kalmaz. Ne oluyor oğlum? Aa! Seni elsiz ayaksız bırakacağım. Artık zaten koşamayacağım ki. Ha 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 ha. Ne? Ha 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 ha. Au. Ne oluyor? Aç. Bir daha sana bulaşmayacağım. Manyak herif. Kim beni kurtardı? Hmm, kim kurtardı beni? Hey hey hey, ne yapıyorsun sen? Ben seni kurtardım, seni seni. Adamın kafası yarıldı. Ama benim de ellerim yok. Şimdi nasıl yaşayacağım? Kan kaybından öleceğim. Flask'ım var. Flask yanlış yere gitmez. Oy, kanamam geçti. İşte böyle geçer. Arkadaşlarımı da çağırayım. Arkadaşlarım da seni görmek ister. Brud gel. Brud. Ne gelmeyeyim mi? Tersten konuşma Brud, gel gel. Geldim.
Evet, olamaz, siz Sprunki karakterlerisiniz. Evet, tabii ki de öyleyizdir. Ama şu adam çok kötü öldü. Hayatının en kötü gününü yaşadı. Seni istersen hastaneye götürebiliriz. Hmm, olur. Sen akıllı şey seni. Tamam, gel bizimle. Arkadaşlarımızı da gezdireyim de. Ama ben, ben şu anda Ready'ye döndüm. Ready'yi de bilmeyebiliyorsun. O kızgın herifi. Tam şimdi sen nasıl yürüyeceksin? Bekle, birimizin onu kucağına alması lazım. Teşekkürler. Beni tuttuğunuz için. Sadece bir elim kaldı. Bu el de kırıldı. Nasıl kullanacağım şimdi? Ne oluyor oğlum? Düştü bebek. Tutuyorum. Tuttum. Ama sen neden bu kadar ağırsın? Onun arabası bile beni taşıyamaz. O araba nasıl beni taşıdı bilmiyorum. Hadi Bulut gel. Gidiyorum. Aa, beni bekle. Kardeşim hani top oynayacaktık. Hmm, çocuklar siz ne yaptınız? Hmm, çocuklar siz ne yaptınız? Bu çocuğu kurtar kurtardık. Başka ne yapacağız? Hmm, yanlış bir şey yapmışsınız. Bu Pumpkin'di. Ne? Ne Pumpkin? Öldü mü şimdi? Evet. Hayır hayır hayır, o katildi. Bana zorla alkol içtirmeye çalıştı. Hmm. Alkol içtirmek ne demek? Bir de tatlı şeyler vardı. Az kalsın altıma yapacaktım misal olup.
Altımı zaten kaçırdım giderken. İşim biterken görmediniz. Altımı gerçekten de kaçırdım. Tamam. Grey kalk kalk. Grey Cat. Onun adı Grey'di. Onun adı Grey Cat değildi. Doğru. üç, iki, bir. Püm. Kalktım. Ne oldu Grey Cat az önce sana? Ne yaptın sen az önce? Grey Cat sen hiç banyo yapmıyor musun? Yo. Ben normal bir sokak kedisiyim. Venda gibi. Hey! Ama onun gibi havlamıyorum tabii ki de. Bu ikinci aşamada havlıyor böyle. Böyle sesler falan çıkarıyor, deliriyor yani. Sonunda Venda'yı yenebildik yani. En sonunda da. O sırada bu, hepsi Blake'in suçudur. E, Oren nerede? Oren, Oren. Aa! Diğerlerini de kurtarak. Hadi gelin. Diğerlerini de hastaneye yatırmak yerine deliler hastanesine yatırmış. Ama ben yavaş yavaş çürüyorum. Ha şu canımın iksirini. Ha, bayıldı yine. Ama önce senin bir şeyler yemen lazım. Karnın doymuş galiba. Aa, popişimin yine yapıyorum. Kalk diye. Aa! Ne oluyor oğlum popişim? Popişim kırıldı. Tamam. Hadi gelin gidelim. Giderler. Giderler. Bulduk birinciye. Tamam, iyi yaptılar. Burada sonradan da deneyler yapıyorlar. Söyleme. İyi ki şansına biz gelmişiz. Aa, aa, merhaba, siz kimsiniz? Aa, Gel. Teşekkürler. Hadi yardım et. Bu ipin kopması çok zor. Neyse makas yardımım ile yersin. Yersin. Hmm, teşekkürler. Az kalsın ölüyordum. Şimdi benim vücudumu nasıl bulacaksınız? Buluruz. Bizde ondan da var. Tamam mı? Yani o kadar iyi buluruz ki. Evet. Ve deney yerine giderler. Burası da galiba deney yerleri yaptıkları yer. Oo. Hmm. Neyse şunları açalım. Olamaz. Hepsini aynı anda açacak. üç, iki, bir. Olamaz. Neyse bakalım. Baksana ortaya karışık meyveler oluştu. Acaba şunlar ne zaman açılacaklar? Gaz yerleri. Tam gazları da çıkardılar. He, çıkar bizi buradan. Hayır, sizin hepinizi deney yapacağım. Deney olarak oyuncak. Ne olamaz, deney olmak istemiyorum. Yardım edin. Acaba oraya bir molotof atarsak patlar ve yanar. Yani bir şey olmaz. Hem molotof atacağız. Diğer onu koyarsak çünkü patlar, o yüzden diyorum. Molotof. Tam üç, iki, bir. Gol.
Ne oluyor? Bekle. Patlayacaklar. Patlayacak. Olamaz. Olamaz. Ne oluyor? Püf. Olamaz, patlayacak. Patlayacak. Olamaz. Olamaz, işimiz bitti. Şimdi öleceğiz. Neyse. Nükleer bombanın artık ölmeyeceğiz. Yandı burası. Yandı, yandı. Öldük. Oo. Ha, nükleer bomba patladı. Hepsi de öldü. Peki şu makineler niye yanmamış? Neyse şu makineleri de atalım şöyle. Az önce ne yaşandı? Çok kötü nükleer bomba patladı. Hmm. Çok kötü patladı. Çok kötü. Neyse şunu, şu makineyi de tek itiyorum. Wow. Ha, itildi. Olamaz, bize doğru düşecek. Düşme oraya. Tam makineyi de kırdık, fırlattık. Evet, çok iyi şeyler yaşandığı söylenemez. Patladı. Olamaz, bunlar da patlayacak. Ama bunlar küçük patlarlar ya. Patladı. Makine uzaya gitti. Tam buradan da uzaklaşak patlar matlar şimdi. Uy. üç, iki, bir. Olamaz, patlayacak mı acaba? Korkuyorum ya, patlamaz değil mi? Aa, fabrika patlıyor. Bu sırada tüm deneyleri kurtarmışlardır. Hadi burayı patlatalım. Bekle, Thanos nerede? Thanos hastanedeydi, unuttun mu? En başta hastaneye kaldırılmak istemiyorum diye bağırdı.
Ha, doğru hatırladım. Hadi o zaman şurayı patlatalım. Bomba yerleştiriliyor. Hmm, buraya çok fazla mı bomba koyduk biz? Yoksa bana mı öyle geliyor? Hmm, iki tane şey, bir tane de nükleer. Evet, nükleer bomba. Olamaz, patlayacak, kaç. Kaçmayın, kaçmayın. Parçalanırız. Ne olacak par parçalanırsak bir şey olmaz ki. Sadece ölürüz. Evet, sadece ölürüz. Hmm, başka ne olacak? Hmm, patlat artık, daha konuşma yeter. üç, iki, bir. Aha, patladı. Her yeri yanmış. Çok güzel. Önce ne yaşandı bu arada? Hmm, şu kek de kırılsın ya. Yapay kek. Çocukları kaçırsınlar diye kek dükkanı yapmışlar. Aha, kırıldı kekimiz de. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.